Beyefendi, kadife kesenizi almaya geldim. Hadi Grigora.
At o silahı elinden.
Alnını kurşunu yemeden in aşağı. Hepiniz, hepiniz!
Bırak elinden o silahı! Geri at! Geri dön!
Askerler!
Να φύγουμε!
Baba! Baba! Baba!
Oo! Arif Bey.
Git getir onları bana.
Evinize çok uzak mısınız? Nevzat. Nazım Bey'in akrabaları.
Git barikatı kaldır.
Siz onları evlerine kadar götürün.
Size evinize kadar eşlik edeceğim.
Küçüklüğünden beri saklandığı bir ağaç dibi vardır. Oraya gidiyorum. Aç mısınız? Bir şeyler hazırlayayım mı size?
Asıl benim size sormam lazım. Su getireyim mi? Çok sakin görünüyorsunuz. Olayın etkisinden çıkamadınız bence.
Endişelenmeyin, dayanıklıyımdır.
Benim içim rahat olsun diye.
Tamam mı?
Tamam.
Buraya kadar babamı getirmeme yardım ettiğiniz için sağ olun.
Vazifemiz bu. Siz tek başınıza idare edebilecek misiniz?
Hı hı.
Silah kullanmayı biliyor musunuz? Biliyorsunuz. Biliyorsunuz bizim gitmemiz lazım. Korkusuz gözleriniz var. Sizi burada bırakırken içim rahat. Topla kendini. Bu kızlar sana emanet. Ayşe Hanım'ı çağırın. Başka kimseyi de almayın içeri.
Emredersiniz kumandanım. Teğmenim içeride sizle görüşmek istiyor.
Beni çağırtmışsınız.
Burada kim yaşıyor?
Anlamadım.
Bu ayak izleri. Tabak. Biri yaşıyor burada.
Hay Allah. Ben burada iş yaparken bunları kullanıyorum. Daha rahat.
Bunları giyiyorsun.
Evet.
Gösterir misin?
Neyi?
Giy ayağına.
Bunca işin arasında işin eğlencesindesiniz.
Değilim.
Şaka yapıyorsunuz. Bir an.
Güldüğüme bakma. Bunları giymen lazım.
Beni emretmişsiniz çavuşum. Ahıra.
İçine kalın çorap giyiyorum tabii. Böyle giyince ayağım içinde dönüyor. Tamam mı?
Kıpırdayabilecek misin onlarla?
Hep yaptığım şey, bırakın benimle uğraşmayı. Çıkarıyorum.
Daha değil.
Başka?
Yürü burada.
Ama
İki adım atacaksın, bitecek. Ellerimi tut.
yok, yaparım.
İzler için istiyorum. Ellerimi tut. Gel. İki adım.
Bu kadar mı? Artık şunları çıkartabilir miyim?
Çıkar. Kullanma onları.
Nesi var çizmelerin?
Çorap da giysen çok büyük ayağına. Bileğini burkarsın.
Gidebilir miyim?
Tabii. Zahmet verdim. İzler farklı. İyi denemeydi Ayşe. Ne saklıyorsun benden?
Teğmenim. Evin küçük kızı evden ayrıldı. Size sormadan dur...
Nereye gitti?
Bu yöne.
Papatyaları sevdiğini duydum.
Ben mi? Severim herhalde. Papatya.
Beğenmedin mi?
Yok da nereden aklına geldi ki?
Hiç öylesine. Ayağımın dibindelerdi.
Canım çiçek toplamak istedi yani.
Aynen öyle.
Hı hı.
Eğildim, tek tek topladım. Bir an aklımda ne savaş kaldı ne görmeye dayanamadığım yoksulluk. Sadece birini sevindirmek istedim.
Teşekkür ederim, şaşırdım sadece.
Farkındayım.
Hadi. Düşündük ki madem bu gece buradasınız, sizi eğlendirmek lazım. Ben böyle müzikle hiç dans etmedim.
İstediğiniz bu olsun küçük hanım. Sizinle seve seve dans ederim.
Ayşe pilav başı alır mısın? Bir dakika.
Başka birine sözünüz yoksa dans edebilir miyiz? İstemiyor musunuz? Madem öyle,
İstiyorum, istiyorum.
bu bir vals. İstersen ayaklarını çizmelerimin üstüne koyabilirsin.
Ağır gelirim size.
Öyle mi? Küçük kız, sen kendini ağır mı zannediyorsun? Hı hı. Bak bu gayet iyi. Hı hı. Güzel. Hı hı. Güzel.
Dansa kaldırmayacak mısınız beni?
Önce Nazlı Hanım'ı kaldıracağım. Onun neşelenmeye ihtiyacı var. Benimle dans ettiği için neşelenecek birini dansa kaldırmayı tercih ederim.
Nazlı Hanım, benimle dans eder misiniz?
Peki.
Ben Ahmet için ne kadar üzüldüğümü söyleyemedim size.
Susalım mı? Bu dansın onun anısına güzel bir veda olmasını istiyorum.
Teşekkür ederim.
Albayın iyi niyetini istismar etmeyelim. Geceyi bitirelim. Sanırım birkaç saat içinde gideceksiniz.
Evet, her şey için teşekkür ederiz.
Daha dinlemediğimiz bir sürü plak var.
Bir gün dinleyeceğiz birlikte. Yarından sonra.
Tamam o zaman.
Oo.
Nevzat abi! Öldün sandım.
Dilinden düşürmedi seni.
Geldik işte. Buraya yerleşiyoruz.
Yaşasın! Buraya yerleşiyorsunuz.
Bize de sürpriz oldu.
Oo.
Nazlı?
Kumandanım.
Hoş geldiniz.
Bu Yunus. Ahmet'in yakın arkadaşı. Sizinle tanışmak istedi.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Fotoğrafını göstermişti bana Ahmet. Aslında daha güzel.
Sağ ol.
Hastaneye gelen askerleri hepsi sorduk.
Gördüğün gibi sapasağlamız.
Çok sevindim. Senden özür dileyemeseydim... Çiçeklerini aldığım zaman sana kaba davrandım.
Unuttum bile.
Ahmet'le ikinizin ağacı varmış.
Gel ağacı göstereyim.
Gidebilirsiniz.
Yüzbaşım, döneceğinizi biliyordum.
Sağ ol Ayşe. Bizi düşündüğün için çok sağ ol.
Bir Mardinli Recep vardı cephede. Mermi yağmuru kesildiği zaman ne yapardı biliyor musun? Siperde ayağa kalkar, dağlara dönerdi. Eğil dağlar, eğil, sılam görünsün derdi. Ahmet'le öylece baka kalırdık. Sıla hasreti çekmeye özenirdi insan. Müsaadenizle kumandanım.
İçeri gelmek ister misiniz?
Başka bir grupla buluşacağız ama...
Hemen mi?
Biraz vaktimiz var aslında. Diğer grup iki saatten önce gelmez.
Buyurun o zaman. Aç mısınız? Bir şeyler hazırlayalım hemen.
Telaşlanmayın. Bir kahve yeter.
Muhtarın oğlu değil mi o?
Şah'ın oğlu olsa fark etmez.
Yunus dur! Çekip gider birazdan.
Neymiş derdi önce onu anlayayım.
Deli bu.
Oyuna sokulmamış çocuk gibi.
İlgi çekmek istiyor.
Onu bu kadar yakından mı tanıyorsunuz?
Burası küçük bir kasaba. Herkes herkesi tanır.
Dur, kıpırdama.
Buyurun içeri geçelim.
İn aşağı in. İn.
Tamir ettirin bunu. Omuz vuran içeri girer.
Biliyorum. Demirci bizim teklif ettiğimiz parayı az buldu. Ama elbet insafa gelecektir.
İn aşağı in. Gel böyle.
Bırakın. Tamam. Getirin buraya.
Çekilin üstümden.
Sen neye ateş ediyordun?
Avlanıyordum.
Tarlalarda mı?
Kim almış şimdi sana göstereceğim ben.
Yunus! Yakalayabildin mi bari?
Attığımı vururum da kalabalıktan kaçtı.
Bin atına.
Bir daha da dolaşma buralarda. Ava giderken avlanırsın sonra. Üstelik buradakilerin hiçbiri senin gibi kör nişancı da değildir. Yazık olur sana.
Biz bu kasabada yaşıyoruz Teğmen. Geliriz de gideriz de. Geçici olan sizsiniz. Bana sorarsanız fazla eğlenmeyin buralarda. Hırlısı hırsızı var.
Hiç heveslenme. Gidici değiliz. Daha çok karşılaşırız seninle. Bin atına. Hadi bakayım. Verin silahını. Kasabada vazife yaparken daha sakin ol. Karşındaki düşman askeri değil. Herkesin üstüne atlarsan işimiz iş.
Hı hı.
Askerlerin başında kal.
Hadi evin önüne.